Hoş geldiniz. Rahmet ayı, bereket ayı kendini gösterdi. Nisan ayı. İşte gördüğünüz üzere Erzurum'da güzel bir yağmur yağıyor. İftara bir saat var ve biz de programımıza Erzurum'umuzun meşhur yeri olan oltu taşı tesbihlerin satıldığı yer Taşhan'dan başlıyoruz. Efendim, güzel bir günün ardından akşam iftarınızı açmak isterseniz Dönerci Hacı Baba'ya, Çat yolundaki Dönerci Hacı Baba'ya gidin. Hem döner hem cağ kebabı ve yemek çeşitleriyle huzurlu bir iftar açın diyorum. Hepinizi en derin sevgi ve saygıyla selamlıyorum ve programımıza başlıyoruz. Yağmur yağır. Koş Süleyman, koş. Maşallah, maşallah, maşallah. Gel. Yavaş. Aha. Selamun aleyküm kardeş. Dur benden böyle bir arada.
Aleykümselam.
Yağmur yağar kardeş. Nereye gidiyorsunuz?
Evet.
Eve mi, iftara mı?
Eve gidiyoruz, iftara gidiyoruz.
Süleyman, sen bu taraftan çek he kardeş. Verene kurban.
Çek Süleyman.
Hem böyle bir dakika durun kardeş. Verene kurban olayım.
Islanmayalım o zaman.
Islanmayalım.
Kalır.
Tavuklar hangi ülkeyi çok sever?
Bana mı soruyor?
Sana sordum. Sana da sordum.
Çok sever. Buğdayın bol olduğu ülkeyi.
Tamam. Peki hiç süt içmeyen bebek. Hiç süt içmeyen bebek. Ya ıslatmayayım sizi de kardeş.
Hiç süt içmeyen bir bebek.
He.
Yani insanın değil mi bebek?
Bebek derken şey de olabilir de.
İnsan da insan. He, insan kardeş.
Ne bileyim, parmak bebek.
Parmak Harikasın.
Küçük bebek yani.
Dünyanın şey göz bebeği değil mi?
Ha, göz bebeği, evet.
Hiç süt içmez. Tavuklar hangi ülkeyi sever?
Buğdayın çok olduğu ülkeyi sever.
Hangi ülke? Vay süpersin hadi.
Bilemiyorum abi, bilemiyorum.
Vallahi bulacak, bulacak.
Buğdayın çok sevdiği ülke.
Peki.
Rusları sever.
Pısırık ne demek pısırık?
Korkak.
Süper. Zongulir.
Abi kafa durmuş. Şu anda hiçbir şey konuşamıyorum.
Zıngılir.
Zıngılamak.
Harikasın.
Ağlamak mı? Zıngılamak.
Zıngılir, zıngılir. Oo, zıngılir.
He, yani titremek.
Evet. Peki kardeş, bir tane daha diyeyim. Hain ne demek? Tamam. Bak hemen geldi.
Hain.
Sen.
İhanet eden demek.
Ben biraz konuya vakıf olayım bir.
Hain. Hain demek ihanet eden demek, aldatan demek.
Peki. 81 plakalı kodlu ilimiz hangisi?
Kocaeli mi? Yok.
Yok şey
81 plaka kodu.
Bir
Batman.
81.
Yalova.
Harikasın ya. İftar saati hep gitmiş kafa kardeş.
Bayburt mu ne? Bayburt mu?
Yok kardeş.
Kilis, Osmaniye,
Çıkartamadım abi.
Hadi gayret, ha gayret.
Aksaray.
Aksaray git git git.
Ne bileyim en sonki iller hangisi?
O tarafa git, o tarafa.
Osmaniye var. Kilis var.
Yağmur da kurtardık sevgili seyirciler.
Aksaray var. Yeni iller yani.
Evet, bravo.
Başka Bayburt.
Çıkaramadım abi.
81 yani 81 ilimiz var Türkiye'nin.
Tamam, son il hangisi oldu ki?
Son iki.
Yozgat olur herhalde.
Peki.
Düzce mi?
Birinci ili hangisi?
Bir mi?
1 0 1.
Adana.
Bak Adana'yı bildiler. Ama 81'i bilmediler. Düzce, Düzce. <laughs> Şimdi dedin.
Dedim, dedim. Hayır, senden önce de dedim.
Ha şimdi dedin.
Senden önce Düzce dedim.
Ha şimdi dedin. An kayıtta bak, an seyredeceğiz.
Kayıtta bakacağız. Düzce'yi ben söyledim.
Kayıtta bakacağız sevgili seyirciler.
Tamam, ben Düzce'yi söyledim. En son Düzce dedim.
En son.
Ha?
Vay, sizden Allah razı olsun.
Sizden önce dedim.
Hayırlı iftarlar diliyorum.
Size de hayırlı iftarlar.
Görüşürüz. Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Şimdi oruç da bizi sıktı ya. İftar saati de geldi. <laughs>
Kaç dakika var oruca iftara?
55'ti bugün.
Yok, kaç dakika var iftara?
Dur hemen söyleyeyim abi.
Tam oruç tutmuş sevgili izleyenler, bildiğiniz gibi.
2 saate yakın var abi.
Emin misin? Bir saate bak.
Aha.
Tam oruç tutmuş sevgili izleyenler. Saat kaçta okunuyor ezan?
5.30. Dur abi. <laughs>
Tam gitmiş. Evet.
Hiç bunları verme ha yayında falan.
Yok olmaz. Asıl bu yayınlanacak. Değil mi sevgili izleyenler? Biz doğal yapıyoruz.
1,5 saat falan var hemen hemen. İftar saatlerini bilmediğimiz için biz 6'da çıkıyoruz.
Dur bakalım. Hele bak şimdi kaç dakika var? Çok güzel.
Mesela biz 6'da çıkıyoruz abi.
Evet. Al.
Fikstir bizim.
6'da.
Evde ezan okunana kadar artık çocuklarla.
Aynen. Yok şurada bak gösterdi kaç dakika var. 1 saat var.
1 saat 9 dakika.
1 saat 9 dakika. Evet sevgili izleyenler.
1,5 saat dedik en son.
Çok güzel, çok güzel.
1 saat.
Hiç süt içmeyen bebek hangi bebektir? Hiç süt içmeyen bebek hangi bebektir?
Hiç süt içmeyen bebek.
Evet. Yok bugün tam oruç tutmuş. Ben sana bir balon vereyim şişir kardeş. Hediyemiz olsun. Al çocuklara ver.
Abi yayınlar.
Görüşmek üzere. Selamünaleyküm.
Selam.
Efendim nasılsınız?
Allah razı olsun.
Yağmur yağıyor. Arap kızı camdan bakıyor gibi de derler ya.
Bereket yağıyor. Evet, küçükken aynen.
Nasılsınız? Ne var ne yok?
Allah razı olsun. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz, Allah razı olsun.
Ha.
Efendim hiç süt içmeyen bebek hangi bebektir?
Süt içmeyen bebek.
Hiç süt içmeyen bebek. Bulamadın mı?
Yok.
Peki. Zongulir ne demek? Zongulir Erzurum tabiriyle.
Ağrıyor.
Ağrıyor. Süper. Zehrenir.
Onu bilmiyorum.
Onu bilmiyorsun. Pısırık.
Korkak.
Korku. Süpersin. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
İyi günler diliyorum. Selamun aleyküm. Kardeş, yağmur dile güzel yağır ki rahmet ayı, bereket ayı.
Aleyküm selam. Eyvallah. Aynen öyle abi.
Efendim hiç süt içmeyen bebek hangi bebektir?
Yalancı bebek.
Vay be, süpersin valla.
Neydi mi abi?
Kardeş, zongulir ne demek zongulir?
Bir yerlerim ağrıyor, bir yerlerim ağrıyor.
Bak gördün mü? Zehlenir.
İlaç mıydı o? Neydi zehirlenici?
Yok.
Ya.
Peki tavuklar hangi ülkeyi sever?
Sıcak ülkeleri severler de.
Sıcak ülkeleri.
Tabii canım.
Abi senin sesin güzel mi?
Ya.
Bir kıta.
Ciddi mi?
Bir kıta. Beraber söyleyelim olmazsa.
Sen yine beni söyletmiştin bir Ramazan'da, aklın gelir mi burada?
Ya ben tansiyon her tarafta olabilirim. <laughs> Evet.
Yaylada yaylalımız, ovada bağlarımız, topuklar yere vursun, eylemek çağlarımız.
Can can.
Le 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 Zekiye, aman aman Zekiye, bir öpücük ver bana, sana alam hediye. Tamam.
Ya süpersin.
<laughs>
Kardeş dur sana bir büyük hediye vereyim. Dur dur.
Vay teşekkür ederim abi ya.
Çok büyük bir hediye kardeş. Balon vereyim şişir kardeş.
Oo, teşekkür ettim abi.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Hayırlı iftarlar abi, sağ olasın.
Hayırlı iftarlar. Yağmur yağıyor.
İyi iftarlar. <laughs> Tadını çıkardık yani.
Devam ediyor. Allah razı olsun.
<laughs> Senden de abi.
Çok sağ ol.
Sarıda babam gece 1,5 lira indirim.
Selamun aleyküm. Aleyküm. Kardeş ne indirimden vay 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 indirimlere bakırlar.
Aleykümselam. Vay vay. Yani baba yani iftar saat.
Tabii iftar İndirim. Zaman geçsin diye değil mi?
Evet. Evet.
Nasılsınız? Ne var ne yok?
Evet, çok şükür iyiyiz.
Oh maşallah.
Ramazan'ı böyle işte geçirmeye çalışıyoruz.
Elhamdülillah.
Çok şükür.
Abi kolay bir soru. Tavuklar hangi ülkeyi çok sever?
Çok kolaymış. <laughs>
Tavuklar
Hangi ülkeyi çok sever?
sever. Vallahi
Hiç süt içmeyen bebek hangi bebektir? Hiç süt içmiyor.
yalancı bebek. Yalancı bebek.
Yani odur, başka şey olmaz.
Tebessümlere bak. Abi peki bak bunları bilirsiniz. Hain ne demek hain?
Hayır istemeyen.
Yani başka olmaz.
Peki pısırık?
Pısırık da yani korkak, çelimsiz.
Hiçbir şey yapamayan.
Eyvallah.
Yani
Zongulir?
Efendim?
Zongulir.
Zonguli.
ağırıyor, zonguluyor yani. <laughs>
Ağlıyor.
İşte güldünüz ya, oh ne güzel. Efendim Allah'a emanet olun, teşekkür ederim.
Allah razı olsun, sağ ol.
Saygılar. Evet devam ediyoruz sevgili izleyenler programımıza. Aha bir yakışıklı daha geliyor. Merhaba, nasılsın? Ne var ne yok?
Merhaba, sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok kolay bir soru. Tavuklar hangi ülkeyi daha çok sever? Tavuklar hangi ülkeyi daha çok sever?
Yem olan ülkeyi?
Neresi?
Yemen.
Yemen. Harika. Mısır.
<laughs> Mısır mı?
<laughs> Doğru cevap sevgili seyirciler.
O da güzel, <laughs> o da güzel.
Peki hangi bebek hiç süt içmez?
Hangi bebek süt içmez?
Evet. Hiç süt içmeyen bebek yani daha doğrusu.
Süt içmez. İnek olabilir mi? İnek yavrusu. Gerçi onlar da içer. O da olmadı.
Evet.
Bilemedim bunu.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Hayırlı iftarlar. Evet, devam ediyoruz sevgili izleyenler. Programımızı aha bir tebessüm eden birisi daha yakaladık. Yakışıklı kardeş. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kardeş sana büyük bir hediye vereceğim.
Hayırdır?
Hayırdır ama biz hayır yaparız zaten. Şerde işimiz olmaz. Efendim kolay bir soru. Tavuklar hangi ülkeyi çok sever?
Tavuklar hangi yemi fazla olan ülkeyi?
Neresi orası tahmini? Ama güzel cevap.
Tahmini.
Şöyle biraz dön kıbleye abi.
Mesela şey olabilir mesela Afrika olabilir.
Kıbleye dön yani. Afrika. Çok güzel. Peki hiç süt içmeyen bebek hangi bebektir? Hiç süt içmez. Süt. Hiç içmez.
Süt içmeyen bebek.
O da güzel.
Vallahi bilemiyoruz onu.
Onu geçtik abi.
He.
Peki pısırık ne demek? Pısırık.
Pısırık, pısırık.
Heh.
Nasıl diyeyim? Böyle mesela pasif, atak değil, girişken değil, öyle bir insan.
Peki dındıklir. Güldü.
<laughs> Yani baştan savma yapıyor bir işi.
Süpersin. Peki Dönerci Hacı Baba'yı duydun mu?
Buyurun.
Çat yolunda. Hiç gittin mi?
Evet. Gittik.
Oraya da selam gönderiyoruz. Bizim sponsorumuz oldu.
Aleykümselam.
Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Rica ederim. Sizden de sağ olun.
Hayırlı günler olsun. Sağ ol. Efendim selamünaleyküm. Gelebilir miyiz? Evet, yüzükler var, tesbihler var. Ha, yakışıklımı konuşturmuştum. Merhaba, nasılsın?
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sana kolay bir soru.
Buyurun abiciğim.
Tavuklar hangi ülkeyi daha çok sever?
Hangi ülkeyi mi?
Evet, tavuklar hangi ülkeyi çok sever?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun, onu geçtik. Hiç süt içmeyen bebek hangi bebektir?
Doğmamış bebektir bence.
Doğmamış bebek. Doğmadan bebek olur mu?
Yani anne karnındaki bebektir bence.
Peki, onu da geçtik. Onu da bilemedin kardeş.
Tamam.
Dındıklir ne demek? Dındıklir.
Bunu hiç bilmiyorum.
Erzurumlusun.
Erzurumluyum.
Peki, pısırık ne demek?
Yani daha konuşmayan, sessiz, çekingen gibi bir şey herhalde.
İyi, fena değil.
Değil mi?
İftara az kaldı değil mi?
Az kaldı, biz de kapatıyoruz.
Peki, teşekkür ederim. Hayırlı günler olsun.
Rica ederim. Ne demek? Hayırlı akşamlar.
Evet, devam ediyoruz sevgili izleyenler programımıza.
Hayırlı.
Aha, bir delikanlı daha gelir. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm, beni yakalama.
Aleykümselam.
Niye yakalamıyorum kardeş?
Aleykümselam.
İftara gideceğim daha şimdi.
Aynen.
He, durumun nasıl, iyi mi?
İyi şükürler olsun.
Peki, çok kolay bir soru. Tavuklar hangi ülkeyi sever?
Hangi ülkeye? Sıcak ülkeye.
Sıcak ülke. O ülkeden hangisi olabilir?
Avustralya.
Süpersin. Mısır, Mısır'da.
Mısır.
Daha tavuklar Mısır'ı çok sever ya.
Aynen.
Peki, hiç süt içmeyen bebek hangi bebektir?
Hele de ki bu saatte sorduğun soruya bak kardeş. Öyle değil. Senin canı ben bile tebessüm ettin ya.
Aynen.
Bize yeter. Hayırlı iftarlar efendim.
Hayırlı iftarlar.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Görüşürüz.
Evet, devam ediyoruz programımıza. Sevgili izleyenler, Taşhan iftar saati geldi biliyorsunuz. O yüzden yavaş yavaş buradaki esnaflar dükkanları kapatıyorlar. Tabii ki Erzurum'a geldiğiniz zaman mutlaka Taşhan'a gelin. Mutlaka gelin, tesbih alın, küpe alın, hediyelikleri alın. Selamünaleyküm abi. Nasılsın?
Aleykümselam, teşekkür ederim.
İftarı burada mı edeceksin yoksa eve mi gideceksin?
Yok, evimize gideceğiz nasip olursa, evet.
Eve gideceksin. Abi kolay bir soru. Tavuklar hangi ülkeyi çok sever?
Bilmiyor.
Eyvallah. Peki hiç süt içmeyen bebek hangi bebektir?
Onu da bilmiyorum.
Onu da bilmedim. Peki abi bir tane daha. Pısırık ne demek?
Pısırık pasif anlamında bir kelime.
Ya süpersin abi. Çok teşekkür ederim. Aha, tebessüm eden daha geldi.
Hayır. Abi hayırlı iftarlar.
Selamünaleyküm. Kardeş maşallah subhanallah. Nasılsın, iyi misin?
Şükürler olsun, çok iyiyim.
Çok kolay bir soru ağabeyim.
Elhamdülillah abicim. Can.
Pısırık ne demek?
Pısırık korkak demek abi.
Çok harika. Peki zongulir?
Zongulur da ağırır demek.
Zehlenir?
Zehlanır da
Gördün mü sevgili? Bilmeyenler öğrensinler.
nasıl diyeyim ki ben abi?
Zehlenir. Yani yansılıyor değil mi?
Aynen yok, eli yok. Zehlanır o değil ya.
Zehlenir, taklit yapıyor.
Taklit yapıyor. Taklit yapıyor.
Zehlenir, o da onun gibi bir şey.
Doğrudur abi, taklit yapıyor.
Peki dıngılamir.
Dıngılamır da yani umurunda değil.
Vallahi süpersin.
<laughs> Hey iftarlar abim benim.
Hayırlı iftarlar. Teşekkür ederim. Sağ olun. Evet, iftara doğru gideceğiz birazdan. Efendim merhabalar.
Merhabalar.
Hediyelik mi bakıyorsunuz?
Yok öyle geziyorum.
Evet, merhaba.
Merhaba, iftar saati. Memleket neresi?
Burası Erzurum.
Erzurum.
Ben Yozgatlıyım.
Yozgat.
Evet.
Yozgat kaçtı plaka kodu?
66.
66, evet doğru, bravo, helal olsun.
<laughs>
Soruları soruyoruz. Çok basit soruları soracağız.
Tabii buyurun.
Erzurumlusun ya, o yüzden diyorum.
Hı hı.
Pısırık ne demek? Pısırık.
Böyle sakin, sessiz, içine kapanık.
Zongulir.
Yani ağrıyor orası. Ağrısını hissediyorum.
Tam da daşa biliyorum ama. <laughs> Zehlenir ne demek, duydun mu hiç?
Onu yok duymadım.
Peki.
Özellikle
Hiç süt içmeyen bebek. Hiç süt içmeyen bebek.
Hiç süt içmeyen bebek.
Ne? Fetüstür yani.
Bilmiyorum yok.
Bebek.
Peki. Tavuklar hangi ülkeyi daha çok sever?
Hangi ülkeyi?
Hanımefendiye soralım, buyurun.
<laughs> Bilmiyorum hangi ülkeyi dersin.
Tebessüm et. İşte bizim istediğimiz de bu sevgili izleyenler. Tavuklar hangi ülkeyi çok sever?
Mısır. Mısır mı?
10 üzerinden 10 puan hediye kazandı vallahi. Evet. Size de kolay soru. 81 plakalı ilimiz hangisi?
81 plakalı ilimiz.
He, plaka kodu 81.
Çok güzel bir soru.
Düzce mi?
En son
Düzce mi?
Süper ya. En büyük hediyeyi aldı. Dur hanımefendiye bir hediyemizi verelim efendim. Aha, balon vereyim şişir. <laughs> Çok teşekkür ederim. Ramazan Eğlence Programı Kartv. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Kardeş selamünaleyküm. Bu da yaşmalı çek hemen. Gördüğünüz gibi merhaba. Memleket neresi?
Merhabalar hocam. Erzurum buralıyız ya.
Erzurum.
Esnafız.
Zongulir ne demek zongulir?
Zongulur mu zıngıldır mı?
Zıngılır dedi.
Ha, üşümekten titremek gibi bir şey herhalde.
Bak. Yok zongulir.
Ha?
He, doğru, bravo bravo bravo.
Titremek zongulur, zıngıldır.
Vallahi.
Soğuktan zıngıldamak demek da.
Zehlenir.
Zehleniri duymadım.
Duymadım mı? Pısırık.
Pısırık, korkak.
Harika. Tavuklar hangi ülkeyi çok sever?
Hangi ülkeyi çok sever?
Ülkeyi he.
Bilemedim.
Hiç süt içmeyen bebek hangi bebektir?
Tüp bebek mi?
Harikasın ya. Sen süpersin çok kardeş. Aha, hayırlı iftarlar. Evet. Bak bak bak. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Sponsorumuzu bulduk zaten. Nasıl olsa sıkıntı yok.
Sponsor hemen bulundu, he.
Öyle değil kardeş.
Hayırlı uğurlu olsun.
Dönerci Hacı Baba nerede biliyor musun? Çat yolu üzerinde. Biliyor musun orayı?
He, biliyorum abi, sağ tarafta.
He, bravo. Tarif ettik sevgili izleyenler.
Güzel.
İsteyen güzel bir günün ardından iftarını orada açabilir değil mi?
Açabilir, he, sıkıntı yok.
Cağ kebabı var.
Cağ kebabı var.
Var var.
Var.
Döner var.
Var.
Bütün yemek çeşitleri var.
Erzurum'un bütün yemekleri var yani.
Tatlı var, bir de güler yüz var. Öyle değil mi? <laughs> Evet, buradan Dönerci Hacı Baba'ya selamlarımızı gönderiyoruz ve kolay bir soru soruyoruz abimize.
Sor bakalım.
Tavuklar hangi ülkeyi çok sever?
Tavuklar.
Hangi ülkeyi çok sever?
Tavuklar sıcak ülkeyi sever.
Neresi mesela?
Sıcak.
Tahmin et.
Neresi olabilir? Ekvator diye mi?
Sus hareketi nasıl oluyor?
Ne hareketi?
Birisine sus demek istiyorsun. Nasıl hareket yapacaksın?
Birisine sus. Yani şöyle yaparsın.
Nasıl yapıyorsun? Sus.
Evet.
Ya, olmadı. Böyle ne?
Tabii ki öyle yaparsın.
Talep et bakın. Süper. Tavuklar hangi ülkeyi çok sever?
Hangi ülkeyi çok sever? Tavuklar.
Tavuklar. Siz de Hoş bulduk efendim, teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz abi. Tavuk ülkesi abi yani. Tavuk ülkesi değil mi?
Tavuklar hangi ülkeyi sever? İftar saati soruyorum ki tadı olsun.
Artık son saatler.
Çok güzel. Onu geçtik.
Bilemedim abi.
Onu geçtik abi.
Sor başka bir şey sor.
Hiç süt içmeyen bebek hangi bebektir? Hiç süt içmez.
Süt içmeyen bebek.
He.
Doğmamış bebek.
Doğmamış bebek. Bebek var ama işin içinde. Onu da geçtik o zaman.
Ama süt içmiyor sonuçta. Bebek karın içinde olduğu için mantıken süt içmemiş oluyor. Yanlış mı?
Ele kendini var ya, gel gel abi. Adam hele gelsene.
Abi benim
Ele kendini haklı duruma getirmek için elinden geleni He, vallahi.
özelliği odur abi onun ya. Her zaman yaparım.
Hiç süt içmeyen bebek. Göz bebeği.
Göz bebeği. O da olur. O da olur.
Peki tavuklar hangi ülkeyi sever demiş.
Onu bilemedim.
Mısır, Mısır.
Mısır.
Ülke olarak diyoruz ya. Tabii espri var burada. Tebessüm ettik.
Evet.
Teşekkür ederim kardeşim.
Abi ayaklarınıza sağlık. Çok sağ olun.
Eyvallah.
Bilemedik ama olsun.
Allah sizden razı olsun. Sevda olmasaydı da gönüle dolmasaydı. Sevda olmasaydı da gönüle dolmasaydı. Dünya neye yarardı da güzeli olmasaydı. Dünya neye yarardı da güzeli olmasaydı. Nar tanesi tanesi de seviyorum bir tanesi. Güzellerin içinde de 11 ayın sultanı. Kurban olayım sana Ramazan. Sevgili izleyenler, bugünlük de bu kadar olsun. Dönerci Hacı Baba Çat yolu üzerinde.
Onlara çok teşekkür ediyorum. Döner var, cağ kebap var, kadayıf dolması var, yemek çeşitleri, güler yüz var. Rahmet ayı, bereket ayı, Ramazan ayında iftarınızı açmak isterseniz dönerci Hacı Baba'ya misafir olurum. Efendim bugünlük bu kadar olsun. Hayırlı iftarlar.